Bazı markalar, özellikle Volkswagen, otomobilin iç donanımındaki düğmeleri analoğa döndürme kararı almış. Tabii bazı modellerinde. E, her şey aslına geri döner diye bir laf vardır. Otomobilde de biz yıllardır böyle hem bağırıyoruz hem kafa patlatıyoruz. Bu kadar fazla elektronik donanım yapmayın. İlla bunun bir geri dönüşü olacaktır diye. İşte her şey elektronik olursa bazen otomobilin içerisinde her şey donu veriyor. Yani bakıyorsunuz böyle kumanda düğmeleri, paneller, ekranlar, onlar bunlar. E, bir arıza yapınca otomobil günlerce bayide kalıyor ya da günlerce serviste kalıyor. Ama analog ya da mekanik bir şeylerle karışık olsa bu sistemler bence çözümü daha kolay olur. Yani otomobil teknolojisini öyle çok da gözünüzde büyütmeyin. yüz yıldır aynı motor bloğu kullanılıyor. yüz yıldır aynı şanzıman, yani çok benzer şanzıman kutusu ve çok benzer diferansiyel kullanıyor. Yani mekanik aksamları aynı. Bir gün otomobiller e, hiç sürtünmesiz manyetik alanda dönen tekerleklere kavuşursa, ha o zaman derim ben e, otomobil teknolojisi bir yerlere gitmiş veya düğmeye bastığınızda otomobilin tekerlekleri yerden hafif havalanıp böyle uçarcasına giderse, havadan gitmeye başlarsa, ha o zaman otomobil teknolojisi çok ileri gitmiş diye otururuz, konuşuruz, bunu tartışırız. Ama şu an öyle otomobil teknolojisi bir takım elektronik desteklerle böyle uzay çağında olmaz. Mutlaka bunun bir geri dönüşü olacaktı. Bu düğmelerden başladı. Bakalım nerelere kadar gidecek, hep birlikte göreceğiz.